İle takip edilen Hint dizilerinde kullanılan rengarenk mobilyalar Türkiye'den gidiyor. Ustaların elinde şekillenen eşyalar dizi setlerindeki en önemli detay. İşte İstanbul'da üretilen o mobilyaların Hindistan serüveni.
El emeği ahşap oymalar, altın varaklı tasarımlar. Bu mobilyaların her biri Hint dizilerinin sahnelerini süslüyor.
Gördüğünüz bu ürünlerin çoğu Hindistan'da Bollywood biliyorsunuz dizi çekimleri yapılan bölgesi. Burada sahne tasarımları ve büyük malikaneler de çekiliyor bu diziler. Burayla ilgili hazırladığımız bir koleksiyonu şu anda görebiliyorsunuz burada.
Kanal 7'de severek takip ettiğiniz Hint dizilerinin en gösterişli sahneleri için tasarlanıyor bu mobilyalar. Hindistan'ın 6 metre yüksekliğinde devasa boyutlarındaki evler için tasarım yapılıyor burada. Önce mobilyalar üretim aşamasından geçiyor, ardından Hint dizilerinin en renkli sahnelerinde kullanılmak üzere yola çıkıyor. Bu gösterişli mobilyaların yapımı en az 3 ay sürüyor. Malzemeler usta ellerden geçiyor önce. Hepsi gösterişli bir eşyaya dönüşüyor. Tasarım mobilyalara cilalama işlemi yapılıyor. Şu anda işlediğiniz oymayı nerede kullanacaksınız?
Kanepe ayağı olarak kullanacağız.
Ne kadar sürüyor?
Şimdi işlemesine göre değişiyor. Şimdi ağırsa yarım saatte, 15 dakikada veya bir saat, 3 saat, bir gün sürebilecek işimiz oluyor yani.
Ustamızın az önce el emeği işlediği oymalar kanepeyle buluşmuş gördüğünüz gibi. Siz ne yapacaksınız şimdi?
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar her biri birer parça oymaktalar. Bu parçalar birleşip toplandıktan sonra iskeletçi arkadaşlar tarafında benim yapmış olduğum işlem şudur. Bu ek yerlerini birbirine bağlamaktır.
Son aşama döşeme ve süsleme. Ardından mobilyaların Hindistan yolculuğu başlıyor.
Gördüğünüz gibi bu ürünler çok uzun zamanlarda yapılıyor. Zanaatkar dediğimiz esnaf, sanatkar arkadaşlar üretiyor bunu.
Gördüğünüz mobilyalar Hint dizilerinin sahnelerini süslüyor. Yenilikçi ve sıra dışı tasarımlarıyla dikkat çekiyor. Görkemli renkleri ve ışıltısıyla göz dolduruyor. Şu anda görmüş olduğunuz yatak odasının minimum fiyatı 20 bin dolardan başlıyor. Ustaların dokunuşuyla şekillenen el emeği göz nuru mobilyalar Hint dizilerine renk katıyor.